Merhaba arkadaşlar. Ee, Daha demin iki saattir çekiyordum aslında videoyu kesinlikle. Ve arkadaşlar şu anda e, yani bayağı bir şeyler oldu ve arkadaşlar artık fail olduk. Yani üç kere fail olduk. Bunda da fail olacağımı düşünüyorum. Ee, şimdi arkadaşlar buraya abi size şimdi yani ilk bir videoya geçeyim ya. İlk arkadaşlar şimdi size bir yerin nasıl sahibi olacağını göstereceğim. Şirketlerin falan nasıl sahibi olacağınızı göstereceğim arkadaşlar. Ve arkadaşlar nasıl ünlü olunur onu göstereceğim. Buraya arkadaşlar Scott Cawthon yazıyoruz. Sonra şuradan şunu şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Ee, Sonra inceliyoruz burada. Sonra arkadaşlar buraya yazıyoruz ki ee, mesela burayı sildiğinizde arkadaşlar, ben daha demin yazamadım. Bir dakika oğlum, bir dakika, bir dakika arkadaşlar, bir dakika. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi mesela şu anda Scott Cawthon arkadaşlar yok yani arkadaşlar, artık Scott Cawthon ünlü değil, unutulacak birazdan. Sonra arkadaşlar mesela Mojang diyelim. Mojang gördüğünüz gibi arkadaşlar, yani gerçek Mojang. Sonra arkadaşlar burada sahibi Microsoft diyor. Bunu kaldırıyoruz arkadaşlar. Şöyle sağ tıklayıp incele diyoruz arkadaşlar. Ve bunu da sildiğimizde artık sahibi yok arkadaşlar Mojang'ın. Hatta e, şurada da üst kuruluşu arkadaşlar. Hatta her şeyi silelim arkadaşlar biz. Ee, gördüğünüz gibi artık, artık bu arkadaşlar Mojang diye bir şey yok yani. Hiç yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yani gördüğünüz gibi arkadaşlar Mojang yazdığımızda artık Mojang yok arkadaşlar. Hatta sitesini de silelim arkadaşlar. Çok mükemmel yani. Kesinlikle siliyoruz arkadaşlar bu arada. Gördüğünüz gibi arkadaşlar artık Mojang diye bir şey yok arkadaşlar. Artık arkadaşlar Google diye de bir şey yok. Artık arkadaşlar Google da gitti. Her şey gitti arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yani e, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bu videoda e, Google Google'ı parçaladık arkadaşlar. Neyse hadi bay bay.